The more things change, the more they stay the same. Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head. We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won. But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him. Locations change, the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too. Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. Keep your eyes open.
Got a new batch hitting the pit today, sir. I'll send you the best I find.
Herkese merhaba arkadaşlar, OYUN Direği kanalına hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Ahmet.
Arkadaşlar bugün Call of Duty Modern Warfare 2'yi oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yeni bir seriye başladık. Bu seri devam edecek artık, evet devam et.
<laughs> Artık bilgisayardan videolar gelebilir bazen.
Welcome to Pull the Trigger 101. Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you
Evet arkadaşlar.
Bazen abi.
losers how it's done.
Tabii.
No offense, but I see a lot of you guys
İlk bölümden başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar Türkçe altyazılı.
flying by aiming to spraying bullets all over the range.
Yani ben okumayacağım, siz okuyun direkt.
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show 'em what I'm talking about.
Aynen.
Turn around and fire at the target.
Bence okuyalım lan.
Ben okuyorum da zaten.
Don't aim down the sight yet.
Sesli okumayı fazla sevmiyorum.
I'm trying to get the point here. Just fire from the hip.
Ne yap?
Hayır.
See what I mean? He sprayed bullets all over the damn place.
Görev başarılı.
You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stand.
<laughs>
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target.
Gösteriyorum hemen komutanım.
Crouch first, then aim down your sights at the target.
Böyle vurulur hedef. Gördünüz, kuşu indirdim aşağı. Bak şimdi kötü vuracağım, ne diyecek? Bir şey demeyecek misin?
Private Allen, aim down your sights before engaging the target. That's all there is to it. You want your targets to go down? You gotta aim down your sights. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Buradan geçmek.
Ha, şunu ne yapacağız?
The private here will demonstrate.
Komutan söylesene oğlum.
Şimdi duvardan bak şimdi.
Ha. O duvardan en sevdiğim.
Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade.
Uf, tekte aldım. Bombayı atarız ya.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Bam my shit.
Note the cracks and the roll on slopes.
Güzel. Unutmayın, bombalar dik zeminlerde görüşebilir.
Twice before tossing one up here. All right. Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit.
Aha, en sevdiğim yer.
See you run the course.
Azıcık basketbol oynayalım hadi.
All right. Who wants to go first?
At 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 at.
Oğlum zenciler lan bunlar. Allah.
Blok koydum.
Amerika mı?
Bunda arkadaşlar Müslümanları öldürüyoruz. Yani bu oyunda şerefsiz arkadaşlar.
Aynen ya.
Size şimdi bir...
Biz Amerikalıyız. O yüzden yani Türkleri öldürüyoruz şerefsiz yani.
Arkadaşlar ben bu oyunun bazı yerlerine baktım falan. Şimdi size bir spoiler vereceğim. Arkadaşlar spoiler veriyorum. Şuradaki adam Ghost diye bir arkadaşımız var. Onu öldürecek. Bu aslında bizim başkanımız, komutanımız değil yani generalimiz değil. Şimdi onu aşağı düşüreceğim. Bak şimdi. Dur.
<laughs>
<laughs> Aşağı git. O şerefsizi şimdiden öldürmek isterdim.
Evet, tam bu şerefsiz çünkü.
General Shepard'ın da. Hadi ne yapıyoruz?
Tamam.
Kalk lan.
Bir tabancayı seçmek için bir tamam ne kadar hızlı değil mi?
Şu altta bir tane tabanca var, onu alacağım.
Unutma, tabanca çekmek şarjı değiştirmek her zaman hızlı.
Aynen, çok hızlıyım. Gördünüz. Şu değil. Bunlardan hepsi kötü. Şu benim silah. Tabancayı da şuna bak.
Hayır lan, o daha güzeldi.
Eagle oğlum, Eagle.
Tam işte Deagle. Mal senin bıraktığın Deagle'dı. Kafadan var.
Burada arkadaşlar sivilleri öldürmemiz gerekiyor. Öldürmememiz gerekiyor. Çünkü sivilleri öldürünce yani siviller... Aa, vurdum. As be, kaçtı.
O. Sivil. O. Biz Türkleri öldürmüyoruz lan. Ben Türkleri öldürdüm. <laughs> Biz Müslümanları öldürüyoruz.
Evet.
Araplar. Arap bunlar lan. IŞİD'ciler mi? Yok lan, IŞİD'ciler Arap mıydı?
Afganistanları öldürüyoruz. Afganistanlar şey ya.
Zorluk ortalama ortalama.
Deneyimli ya.
O çok, çok zor oluyor.
O zaman ortalama.
All right. Head upstairs, regroup with the others.
All Hunter units, get to your victors.
İndir indir indir. Kim bu? Kim bu yakışıklı?
We're moving out.
Hayır, Simit dur, bacağından tutuyorum hemen. Götürüyoruz. Nereye götürüyoruz?
Evet arkadaşlar, şimdi asıl evet
İkinci bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. En eğlenceli bölüm değil. Oyunun en kötü bölümü. Bu oyun bölümün ta anasını ben. Arkadaşlar bu yerleri geçmeyeceğim.
sizi izleteceğiz.
Çünkü geçersek hikayeyi anlamayız arkadaşlar.
Evet. Bir de siz anlamazsınız.
Evet yani. Aha şimdi şeyleri öldürüyoruz. Müslümanları. Afganistan.
Aynen.
We are the most powerful military force in the history of man.
Şu şerefsiz
Şerefsiz.
Every fight is our fight.
Gaz veriyor bir de gaz.
Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out.
Piriş vardı lan. O piriş bu bölümde miydi?
Price Price evet.
İşte.
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction.
Hepsi var. Soap McTavish var. Price var. Ghost var. Sandman var. Glitch var.
En güzel ama piriş ay
We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it.
Soap McTavish güzel. Adam.
And that, my friends, is worth more than a
Bak bizim asıl adamımız Piriş ya.
Price
whole
Çok seviyorum işte.
Price.
army base of steel.
Kaptan Price.
Aynen.
Biz de şeyiz.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Kimdik lan biz? He. Joseph Allen.
O M4A1
This is a time for heroes, a
K
Start.
time for legends.
Canavar şarkı.
Şerefsiz senin ben tipine sıçayım.
History is written by the victors.
Senin yüzünden ne kalpler kırıldı.
Let's get to work.
Senin yüzünden en sevdiğim adam öldü lan. Ghost öldü ya. He, bir spoiler daha verdim.
O.
Arkadaşlar gaz verecek şimdi. Gaza bak şimdi.
Get up, Private Allen. Rangers lead the way. Move!
Aynen.
Şerefsiz gaz veriyor.
Son bölümde miydi o adam?
Aa, ortalarda.
Ha, ortalarda aynen. Şey yapıyordu değil mi? Böyle bir, her yer böyle.
Yakıyordu bizi.
Evet. Biraz sesini kıs lan.
Arkadaşlar aynen oyunun sesini kısalım.
Evet, bizim sesimiz duyulmuyor onun için. Heh. Biraz daha kısayım.
Böyle.
Tamam neyse. At.
Fişek fişek. Kalk lan. Oha hiçbir şey olmadı.
Lay. Kaptan Lay mi?
Oha ölümsüz bunlar. Bunları sataşma, öldürür bizi. Bu ölümsüz mü? Bu da ölümsüz. Kaç kaç, öldürür bunlar bizi.
<laughs> Ha, şu şeyi aç şeyi.
Ne?
Biri aç oğlum. Bir oyna. <laughs> Ne yapıyorlar? <laughs> Aa şey hedefler diyor.
Aa!
Şeyle öldür. Aa, onlar da ölüm.
Köprüden çıkma dedi bana mı öyle geldi? Çıkın lan!
Geri.
Şöyle atayım, tam kafadan vururum.
Uf, RPG attı şerefsiz. Hadi lan. Siz ne yapıyorsunuz? Dur lan, şurada bir tane adam vardı, çikolata yiyor. Bu adam duruyor mu?
Çikolata mı? <laughs> Hani?
Aha aha. Aha çikolata yiyor.
<laughs>
Biz burada savaşıyoruz. Orada çikolata yiyor.
O ezdi.
Oha! Şerefsize bak.
Hain.
Eğer bayrağından utanıyorsan kendini arkasında. O fena sözde ama.
Ha, bir moda gel.
Tabanına sıktım. Zaten şimdi tanka bineceğiz. Bineyim mi lan?
Aa, bu evde evzi şerefsiz.
Şerefsiz. Öldürürüm lan.
Vatan haini.
Şunu öldürebiliyoruz mu?
Ama öleceğim. Adamı vursan şey olacak.
Şunu çaktırmadan vuramıyor muyuz?
Kaybet. <laughs>
Lan oha ya Allah. Belki yanlışlıkla öldürüyoruz. Hadi başla. Bir saniye. 10 dakika. Salak ne yapıyor?
Hadi lan. Hey, bu özel kuvvetler. Woohoo! Peki hazırım.
Bak şimdi arkadaşlar, alt yazıyı okuyayım, bize ne diyecek. Bak şimdi sıkayım şöyle. <laughs>
<laughs> Ali'ye nereye ateş ediyorsun? Orada hiçbir şey yok diyor.
Alın ateş kes, ateş kes.
<laughs>
Tüm ant. <laughs> Oğlum nereye ateş ediyorsun?
Allah nereye ateş ediyorsun?
Orada hiçbir şey yok.
Orada hiçbir şey yok. Ateş kes. <laughs> Çok güzel bir şey.
Alın ateş kes, ateş kes.
Overlord.
Overload. Nerede overload var?
Cross Street Elizabeth.
O modem var.
Hunter 2-1, proceed with caution.
Ya nereye ateş ediyorsun diyor. Sıkarım sus.
Aa, öldüremedik anasını. Aa, onlar şey sivil değil mi?
3 foot mobiles, balcony, 12 o'clock.
3 piyade karşıdaki balkonda.
Oha!
Oha! Ya.
Lan oğlum bir daha ateş etmiyorum lan ben.
All Hunter 2 Victors, keep an eye out for civvies.
Ateş kes diyor.
Allen. Bizim adımız Allen.
Alan, Alan, Alan Joseph.
Ben Allen diyorum.
Bir şey görebiliyor musun? Hiçbir şey dostum. Burası hayalet şehre dönmüş. Oha.
Oo. Yeah deseydin.
Overlord Hunter 2.1. Elizabeth Sokak.
Roger that, Hunter 2-1.
Anlaşıldı. Hunter 2.1.
Peki sakin şekilde ilerleyin beyler. Burası Vahşi Doğu. Vahşi Doğu diyor.
Aa, adamı öldürme öldürme.
Arkadaşlar Arapça yazıyor. Müslüman ülke burası. Afganistan. Ben Afganistan'ı Müslüman ülke diye biliyorum.
Aynen biz Amerikalıyız değil mi? Amerika. Şeyinden görmüştüm. Şurasında adamın bayrağı, Amerika bayrağı var.
Aynen USA bayrağı. Silahlılar mı? Oğlum sadece izliyorlar. Sıkarım lan.
Afganistan'ları neden öldürüyordu ya? Yazık adamlara. Müslümanlar.
Görebiliyor musun? Yes, görüyorum görüyorum.
Evet evet dostum, evet görüyorum.
Kim ateş ediyor lan?
Hadi ya. Bir türlü gidemedik bir türlü.
Wow!
Adamları öldür, adamları vur.
RPG sağdan gir sağdan. RPG diyor lan, az siktir. Kaç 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 kaç.
<gasps> Lan mal, vur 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 çabuk. Çok kalabalıklar. Geri geri.
Oğlum şu şerefsiz atıyor lan, dur lan. Oğlum alırdım ya. RPG diyor. Sen nereye koç? As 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 şerefsize bak.
Oha mı? Silahımız düşecekti az kaldı. Uf, adamlar fena vuruyor ya. Adamlar çok güçlüler.
As biri RPG attı.
Uf.
Ah be, atanı gördüm ya.
Ama ölmedik.
Ölmedik de atanı gördüm. Bildiğin attı kafamıza. Saklan saklan. Oha 47 falan vardı lan. Kalk oğlum, kalkmıyor.
Burada ayakta durulmaz diyor. AK-47 al lan.
Oğlum bizim elimizdeki daha iyi. Ben çıkın.
Ananı satayım.
Git.
Flashback atmak için K'ye bas. Flashback.
Kaçın lan salaklar. Mallar ya. Mal.
Flashback ne ya? Flash.
Sis bombası.
Hayır.
Sis bombası.
Ha.
Tamam.
Yaralananı korumaya çekil.
Lan arkamızdan. Ya oğlum çok öldük ya.
Şeyden başlayacağız ha. Arabadan giderken başlayacağız. Ha işte düşerken. Burada kaydetmişti. Yaralananı korumaya çekil. Çekildik.
Al benim silahım.
Hayır, iğrenç.
Nah İran.
O daha iyiydi.
Oğlum kim ateş ediyor lan? Şu tabancanın yerine silah alabiliyor musun lan acaba? Ana alamıyorduk. Oh yes. Şimdi gelin Caniler.
Bir şey mi demiştiniz?
Çok sekiyor ya.
Seksin oğlum. Bir şey mi demiştiniz Johnny'ler? Nereye gidiyoruz Johnny? Okulun önünde diyor. Aç!
Of! Al bunu.
Flashbang attı.
At at.
Işık bombası diyor lan.
İşte ışık bombası. Sen
Işıt ışıt burası. Işıte dönmüş. Pat. Ora bende. Aa, yarım saati değiştirene kadar. Lan önümü kesmeyin, ben hepsini alayım aşağı.
al. Oğlum ölme ya.
Ya ananı ya! Nasıl öldüm abi? Hiçbir şey yapmadım ya. Doka devresinde. Ananın oha ya.
Aa burada başladık. İyi. Burada başladığımız iyi oldu.
Flashbang'ine sıçayım seni.
Adamlar neye uğradığını şaşırıyor flashback atınca.
Oha, onlara olmadı bana oldu he.
Anan avradını dedi. <laughs> İnterneti.
Hayır ölme, hayır hayır hayır. No no no.
Avradını.
Aa kaç!
Aa siktir. Oo, onu al lan.
Oha! <laughs> RPG ananı ya, hiçbir şey yok.
Var lan. Bir tane var.
Yok siktir. Nasıl bir
Bir tane var. Bak.
Yok. Ha var.
Var. Git git ama silahımız gidiyor ya.
Şuraya atarım ben bir yere, geri dönerim.
At. At ama kendin ölürsün.
Ha bu adam mı? Sus kafanı kırarım. RPG diyor bak bana. Aha buraya atacağım.
Aa, hiçbir şey olmadı adamlara ya.
Takip et diyor.
Bak öbür silahı al.
Ay.
Öbür silahı alsana.
Bir şey olmaz ya.
Ha P'ye bas al.
Ah. Ölme. Oh, ölmedim.
Bu kim lan? Kimi takip ediyoruz? Oğlum ben erim lan, daha yeniyim. Ben bebeğim yani. Erim.
FGT ama çok güçlü olacağız sonradan.
Hayır, bu adam güçlü olmuyor.
Ortalarında.
Bu adam ölüyor.
Ha.
Hı.
Başka adama geçiyoruz ama değil mi? Başka adama geliyoruz ama. Evet. Ananı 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 avradını. Oh. Lan ölüyorduk lan.
Ha?
Uf, az kaldık ölüyorduk arkadaşlar. Flashbang atacağım ya. Lan bir kendimi attım, Allah belanı ver.
Ne oldu?
Bir şey yok. Aa, lan orada çok zor lan. Şuraya git. Sıkıyorlar. Belanı mahvediyorlar. Aa, öldürmüşler.
Ama oğlum benim gibi tara tara.
Çavuş fole temiz.
Temiz diyor. Temizi çok fena. Price aynen böyle. Dur nasıldı? Ha şöyle. Nasıldı lan? 3, 2, 1, clear. Bağırıyor böyle. Tam bu bölüm bitti.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet. Bye.